Bismillahirrahmanirrahim. Bugün ilk olarak salavatın faydası kimedir? Yani salavat çekene mi yoksa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mı? Bununla ilgili bir tartışmayı okuyarak başlayacağız. Ee, Ala ennel muhtara inde cemaatin, bir cemaate göre tercihli görüş ki o cemaatin içerisinde Ebu'l Abbas el-Müberrid, Ebu Bekir bin el-Arabi gibi alimler var. Bunların tercih ettiği görüşe göre enne nef'as salati gayru aidin lehu sallallahu aleyhi ve sellem bel lil musalli fakat. Salavatın, bizim çektiğimiz salavatların faydası peygamberimize değil, sadece bize aittir. Yani peygamberimizin buna ihtiyacı yok. O her, bundan herhangi bir fayda görmez. Bilakis çektiğimiz salavatların e, faydası sadece bize döner. Bu görüşü Senusi, Senusi de e, söylemiş. İnnel maksude biha ettekarrubi ilallahi. E, burada salavatla kastedilen sadece Allah Teala'ya yakınlaşmaktır. La kesairil ediyeti, diğer dualar gibi değildir salavatlar. Çünkü diğer dualardan dua eden kişinin faydası kastedilirken salavatlardan e, ha, dua edilen kişinin faydası kastedilirken burada salavatta peygamberimize dua ediyor olmamıza rağmen onun faydasını değil, dua eden kişinin faydasını kastetmiş oluyoruz. Ve zehebel Kuşeyri vel Kurtubi, bu görüşün mukabilinde Kuşeyri ve Kurtubi gibi alimlerin görüşü var. Onlara göre ila ennen nef'alehuma, salavatta fayda her ikisine de döner. Yani hem salavatı çekene faydası olur hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a faydası olur. Ala kulli minel kavleyn fehiye ibadetun. Her iki görüşe göre de salavat bir ibadettir. Yutakarrabu biha ilallahi teala. Ee, onunla Allah Teala'ya yakınlaşılan, tekarrüp edilen bir ibadettir. Evet, sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve iz'acul a'dai bi ref'i savti cehlun. Diyor ki salavat çekerken sesi yükselterek uzuvları titretmek cehalettir. Yani ses yükselterek bedeni şöyle silkelemek bir cehalettir. Ve innemâ hiye duaun lehu. Çünkü salavat bir duadır, duadan ibarettir. Ve duau yekûnu beynel cehri vel muhafeteti. Dualar e, yüksek ses ve kısık ses arasında bir sesle yapılır.
Yani ne, ne çok cehri olarak ne de namazda okuduğumuz kadar gizli. Cehri ve gizli kıraatlar arasındaki e, orta bir yükseklikte yapılır dualar. Keza'temedehul Baci fi kenzil ufat. Baci bunu muhtemet saymış. <clears throat> Fetevai Hindiye'den bu hususta şöyle bir şey aktarıyor. Diyor ki Ref'us savti inde sima'il Kur'an vel vaaz mekruhun. Kur'an dinlerken veya vaaz dinlerken insanların seslerini yükselterek cemaatten insanların seslerini yükseltenler varsa bu mekruhtur. Ve ma yef'aluhu ellezine yed'aunel vecde vel muhabbete. Hatta eğer bu sesini yükseltenler aşk ve muhabbeti iddia ediyorlarsa, iddia ederek bunu yapıyorlarsa la asle, la asle lehu, bunun dinde hiçbir aslı yoktur. Ve yumna'us sufiyyetu min ref'is savti. Nitekim sofiler de e, yani tasavvuf ehli, tarikat ehli olan kimseler eğer bu zikir meclislerinde sesini yükseltiyorlarsa bundan men edilirler. Ve tahrîk-i thiyabi, elbiselerini eğer yırtarak böyle bir cezbe haline giriyorlarsa bundan men edilirler. Bu doğru değildir, dinde bunun aslı yoktur denilmiş. Fetevai Hindiye'den bunu aktarıyor bakın. Sonra bir başka meseleye geçiyor. Ee, Baci'nin tahrir ettiğini söylüyor. Ve harrara, o tahrir etmiş, araştır, araştırmış. Şu kanaate varmış. Enneha kad turaddu. Salavatlar da reddedilirler, reddedilebilirler. Yani salavatın kabulü kesin değildir. Bazı salavatlar vardır. Bazı gerekçelerle ihlas yoksa mesela reddedilebilir. Tıpkı kel- kelimeti tevhidi. Kelime-i tevhid gibi. Kelime-i tevhid nasıl bazen eğer kişi münafıksa, ihlaslı değilse reddediliyor, onun imanı kabul edilmiyorsa مَا اَنَّهَا أَعْظَمُ مِنْهَا وَأَفْضَلُ. Hatta kelime-i tevhid salavattan daha yüce bir şeydir, daha faziletli bir şey bir şeydir. Buna rağmen kelime-i tevhid bazen reddedilebiliyorsa, e, salavat da zaten e, ondan daha e, aşağı mertebede olduğuna göre kelime-i tevhidden bu da reddedilebilir demiş. E, hatta buna şu hadisi delil olarak getirmiş. Li hadisil İsbahani ve gayrihi an Enes'in, Enes radıyallahu anh'tan gelen Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men salle aleyye merreten vahideten, kim bana bir kere salavat getirse fetukubbilet minhu, şayet bu salavat kabul edilecek olursa mahallahu anhu zunube semanine seneten, Allah Teala onun seksen senelik günahını siler.
Evet, burada hadiste kim salavat getirirse ve o salavat kabul edilecek, edilecek olursa denilmiş. Yani kayyedel me'mule bil kabul. Sevabı um, e, emel edilen, ümit edilen sevabı kabule bağlamıştır hadiste. Demek ki salavatın kabul edilmeme ihtimali vardır demek istiyor. Dolayısıyla salavatın kabulü kesin değildir demiş Haskefi. İbn Abidin'in farklı değerlendirmeleri olacak. Onları okuyalım. Önce Haskafi'nin değerlendirmelerini destekleyen bazı şeyler var bakın burada. Kâle Teala enni la adiyu amele amilin minkum. Sizden e, kimsenin amelini zayi etmem buyuruyor aslında Allah Teala. O zaman bunu nasıl anlamalıyız? Ve ala haza fe ademul kabul li ba'dil a'mal innema huve li ademi istifai şurutil kabul. Bazı amellerin kabul edilmemesinin sebebi kabul şartlarını taşımamasından kaynaklanır. Mesela namaz gibi ibadetlerde huşunun olmamasından kaynaklanır. Ya da oruç gibi ibadetlerde oruçta e, insanın uzuvlarını günahtan korumamasıyla olur. Ev ademi tıbil mali fi zekat ya da zekatta malın helal olmamasından, hacda malın helal olmamasından ya da bütün ibadetler için ihlasın olmaması bakımından söz konusu olur. Yani bu ibadetler kabul edilmeyebilir mi? Evet, kabul edilmeyebilir ama bazı arizi sebeplerle. Ve nahvi zâlike minel avaridi, bazı bunu kabulü engelleyen sebepler varsa o yüzden kabul edilmez. Ve alâ hâzâ fe mâne enne salâte alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kad turaddu. O zaman salavatlar reddedilebilir demek ne demektir? Ademu itâbetil abdi aleyha li aridin. Salavat getiren kişinin bazı gerek bazı nedenlerle sevap alamaması demektir. Mesela ke istimali hala muharremin. Eğer salavatı haram bir iş üzerindeyken salavat çektiyse elbette bu salavatın sevabını alamaz. Evli itiyanihi biha min kalbin gafilin ya da gaflet, gafil bir kalple salavat çektiyse bunun sevabını alamaz. Evli riyain ve sum'atin, e, riya ile, gösterişle salavat çekiyorsa bunun sevabını alamaz. Kema enne kelimetet tevhidilleti hiye efzalu minha, e, tıpkı kelime-i tevhid daha faziletli olduğu halde eğer onu nifakla kelime-i tevhid getiriyorsa ya da riya ile kelime-i tevhid getiriyorsa kabul edilmeyeceği gibi. La tukbelu.
Ve emmâ izâ halet min hâzihil avârid. Ancak bu engeller yoksa, bu arizi durumlar yoksa fezzâhiru el kabulu hatmen. O zaman zahire bakılırsa salavat mecburen kabul edilir. El kabulu hatmen, yani mutlaka kabul edilir. İncazen lil va'dis sadık. Çünkü Allah Teala'nın bununla ilgili kesin vaadi olduğu için tüm ibadet, tüm diğer ibadetler gibi eğer e, huşuyla yapıldıysa, riya yoksa, e, bunun gibi arızalar yoksa Allah Teala kendisine yapılan ibadeti mutlaka kabul eder. Çünkü ne diyor? Enni la adi'u amele amilin minkum. Sizin yaptığınız amelleri ben zayi etmem buyuruyor. Ve kullu zalike bi fadlillahi teala. Bunların hepsi Allah'ın fazlıyladır. Şimdi burası Haskefi'nin söylediğine, yukarıdaki söylediklerine uyuyor. Bakın şu cümle önemli. Lakin vaka'a fi kelami kelami kesirine ma yaktadil kabule mutlakan. Lakin birçok ulemanın, seleften gelen e, nakillerde birçok ulemanın da söylediğine göre e, salavatın mutlak olarak kabul edileceği söylenmiş. Ma yaktadil kabule mutlakan. Mutlak olarak salavatın kabul edilmesi, edileceğini gerektiren sözler kullanılmış. Mesela e, Şerhul Mecmua'da e, şöyle bir ifade geçiyor. Enne takdime salati aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem ale duai akrabu ilel icabeti. Salavatları duadan hemen önce yapmak, yani salavatı duaya takdim etmek, o duaya icabeti kolaylaştıran bir şeydir. Akrabu ilel icabeti lima ba'deha mined duai. O duaya icabeti yakınlaştırır. Çünkü fe innel kerime, çünkü Allah Teala la yestecibu ba'dad duai ve yeruddu ba'dahu. Duanın bazısına icabet edip bazısına icabet etmemezlik yapmaz. Eğer salavatı duadan önce yaparsanız Allah Teala salavata icabet edeceği için sonraki duaya da icabet eder demek bu. Yine Şerhud Delail'de Fasi şöyle demiş, Ebu İshak Eşşatibi'den aktarıyor. Es-salatu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem mucabetun alel kat'i. Salavatlar kesin olarak kendisine icabet edilmiştir, edilir. Feyzakterane bihe sualu, eğer salavatın peşinde bir dua yapacak olursa, bir istekte bulunacak olursa, Ee, <clears throat> şufiat bi fadlillahi teala fihi. Allah Teala'nın fazlıyla ona icabet edilir, fekubile kabul edilir. Salavatlarla ilgili bakın böyle mutlak kabule işaret eden ifadeler de var. Ve hazel mana meskurun an ba'dis selefi salih. Nitekim bu mana selefi salihin bir kısmından aktarılmıştır. Salavatların mutlaka kabul edileceğine dair. Bakın Baci İbn Abbas'tan şöyle bir rivayet aktarıyor. İzâ da'avtallaha azze ve celle, Allah'a dua edersen fec'al fi duaike salate alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. O duanda Efendimiz'e salavat da getir. Ve inne salate aleyhi makbuletun. Çünkü salavatlar makbuldür. Vallahu subhanehu ekramu min en yakbele ba'dan ve yerudde ba'dan. Allah Teala o kadar kerimdir ki duanın bir kısmını kabul edip bir kısmını reddetme ondan görülmez. Ee, yani onu kabul etmemezlik, bir kısmını kabul edip bir kısmını kabul etmemezlik yapmaz. O kadar kerimdir. Dolayısıyla salavat çekerseniz duanızda o dualara icabet edilir. Bunun gibi birçoklarından, bakın İmam Gazali'den, Ebu Talib el-Mekki'den bunun gibi sözler aktarılmış. Şimdi bu meseleyi nasıl, nasıl anlamak gerekir? Ee, yani Haskefi'nin orada yukarıda anlattığı görüşe göre salavatlar reddedilebilir. Ama seleften nakledilen bazı şeyler var ki salavatlar reddedilmez. Salavatlara kesin icabet edilir. Bunu nasıl anlamalıyız? Şimdi İbn Abidin bununla ilgili bazı değerlendirmeler yapacak. Bakın. Allah Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah Teala ve melekleri peygamberine ne yaparlar? Salat ederler. Burada bu lafızlar neyi gösteriyor? Ve haza delilun ala ennehu subhanehu la yezalu musalliyan ala rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir defa Allah Teala öyle bir lafız kullanıyor ki burada şuna delalet ediyor bu. Her an Allah Resulüne, Allah kendi Resulüne salat getirmekte. La yezalu musalliyen ala rasulihi. Bu devam ediyor. Sümmemtenne subhanehu ala ibadihil müminin. Sonra Allah Teala kullara da öyle bir nimet bahşetti ki e, kullarının yani müminlerin peygambere salat getirmelerini istedi. Kullarına bir nimettir bu. Niçin? لِيَحْسُلَ لَهُمْ بِذَٰلِكَ زِيَادَةُ فَضْلٍ ve şerefin. Eğer kullar, müminler peygambere salatü selam getirirlerse bununla fazl ve şeref, fazilet ve şeref elde edecekler. Bunu elde etsinler diye onlara böyle bir nimet verdi.
Yoksa fennebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem müstahnin bi salati rabbihi subhanehu ve teala. Elbette Efendimiz'e Allah Teala devamlı salat ettiğine göre, Allah devamlı salat ediyorsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç müminlerin salatına ihtiyaç duyar mı? Elbette müminlerin salatından ihtiyaçsızdır. Ve yekunu duaul mümini bi talebis salati min rabbihi makbulen kat'an. Öyleyse bu ayetin anlamından hareket edersek bir müminin peygamberimize salavat getirmesi kesinlikle makbuldür. Ey mücaben, icabet edilmiştir. Neden? Li ihbarihi subhanehu. Çünkü Allah Teala bir defa müminlerin kendisine Allah Resulüne salat edeceğini haber vermiyor mu? Müminlerin Allah Resulüne salat edeceğini haber veriyorsa müminler Allah Resulüne salat ettiklerinde bu nedir? Makbuldür. Diğer dualar böyle değildir. Yalnız bu ayetten şu anlam çıkmıyor bakın. وَلَيْسَ ف۪ي هَذَا مَا يَقْتَضِي اَنَّ الْمُؤْمِنَ يُسَابُ عَلَيْهَا اَوْ لَا يُسَابُ. Yani mümin bu getirdiği salavatın karşılığında sevap alacak mı, almayacak mı? Bu anlam tam belli değil. Kabul edileceği, salatın kabul edileceği kesin ama bunun karşılığında sevap alıp almayacağı kesin değil. Bel ma'nahu enne hâze talibe ve duae makbulun gayru merdudin. Evet, duanın kabul edileceği, reddedilmeyeceği, salatın, salavatın kabul edileceği, reddedilmeyeceği açık ama ve emme sevap fehuve meşrutun bi ademil avaridi. Sevap konusu belirli şartlara bağlı. Yani huşuyla yaparsa, ihlasla yaparsa, haram bir iş üzerindeyken yapmazsa o zaman sevap alabilir. Bazı şartlara bağlı. فَاُلِمَ اَنَّهُ لَا اِشْكَالَ ف۪ي كَلَامِ selef. Öyleyse selefin kelamında bir işkal, bir sorun yoktur. Ee, yani bu selefle Haskefi'nin söylediği görüş arasında, selefin görüşüyle Haskefi'nin görüşü arasında herhangi bir müşkil yoktur. Ee, dolayısıyla şöyle anlamalıyız. Salavat evet reddedilmez, makbuldür. Ancak sevap ihlas şartına bağlıdır, samimiyet şartına bağlıdır. Ee, demek ki bu hadisi şerifte e, eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir defa salat getiren kimse onun seksen senelik günahları bağışlanacaksa bu kabule bağlıdır. Yani e, ihlasla, samimiyetle bunu söylemesine bağlıdır. E, yoksa salat Allah tarafından kabul edilmiştir, sevabı kesin değildir anlamına gelmektedir. Evet, burada kalabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.